Merhaba arkadaşlar, Analiz Moto Eksper'den ben Umut, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün eksperini yapmamız için T V S Ntorq geldi yüz yirmi beş arkadaşlar. Motor gelince dedim çekeyim size. Merak ediyorsunuzdur, vardır illaki merak edenler. Motorumuz bu. Şimdi motor arkadaşlar scooter olarak gayet güzel geldi bana. Ondan dolayı çekeyim ama artılarını eksilerini konuşuruz. Nedir ne değildir bakarız. T V S zaten motor olarak aslında motorları iyi yapıyor ama yapamadığı bir şey var. Servis. Servis ağı çok kötü. Öyle servisler vermişler ki öyle kişilere inanılır gibi değil. Ondan dolayı kimse servislerini de bulamıyor bu arada. Sayfasına giriyorsun bulamıyorsun. Servislerini arıyorsun ulaşamıyorsun. Telefon ediyorsun ulaşamıyorsun. Gidiyorsun yüzüne bakmıyorlar. Çünkü tek bayilik de yok. Şimdi Mondial'le birleşik bir bayiliği var ya bunların. İki bayi Çin'i de aynı anda götürmeye çalışıyorlar. Bir servisin böyle bir yoğunluk içinde bir şeyleri doğru yapabilmesi çok zor. Yapar ama yani o kadar doludur ki yani hani doluluktan dolayı yapmıyor. Zaten piyasada çok usta da kalmadı dostlar. Ondan dolayı sıkıntılar çok büyük bu arada servislerde. Bunun servis olayı kötü ama motorların iyi yapıyor. Şimdi önden bakalım. Çamurluk arkadaşlar. Çamurluğu sağlam. Dizaynı da bu. Sağlam derken yani fiyatına göre sağlam. Çok böyle pahalı bir motor değil biliyorsunuz. Lastikleri gene düz bir lastik takmış. E, tabii ki bizim can güvenliğimizi tehlikeye sokacak lastikler. Hiç sevmem abi. Ondan dolayı onların değişmesi gerekecek. Jant ve tasarımı çok iyi. Tabii beğendim. Güzel olmuş abi. Hiç fena değil. Şöyle baktığınızda arkadaşlar fara şu ufak bir far. Far işlevini çok iyi yapıyor ama gayet güzel. Bu arada sağlıklı. Biraz S Y M'ye benzettim. S Y M'nin hani kalitesi var gibi üzerinde. Çok ufak burada minik bir çiziğimiz var. Çünkü kardeşimize otoparkta araba çarpmış, motor yere düşmüş. Ondan dolayı geldi. Aynasını değiştirdim arkadaşlar. Aynası kırılmış. Bu tarafa düşmüş ama hiçbir yerinde bir şey yok arkadaşlar. Ufak tefek şeyler var. Çok minik bir rütüş yapmak zorunda kaldım buraya. Şurada ufak bir iz yapmış. Rütüş yaptım burada. Kötü duruyordu. Böyle daha iyi durdu. Şimdi sağ granajımız güzel. Yan granajımızın rengi değişik olmuş. Yani ben şunu söyleyeyim kalite olarak bu plastik kalitesi olarak fiyatına göre gayet iyi. Şu kırmızılar bir tık daha böyle iyi. Şu alttakiler bir tık daha ince abi. Şimdi arka ayaklığımız bak, artçı ayaklığımız gayet güzel. Fena değil. Sağlamlığı ama yüzde yüz vermiyorum. Bak şimdiden sallanıyor. Bakıyor musunuz? Görüyor musunuz? Bunun böyle sallanmaması lazım. Şimdiden sallanırsa sıkıntı. Buradan sıkamıyorsun. Alttan boşluğu var. Ee, bu bir eksi abi, haberiniz olsun. Ama ayaklık sağlam, güzel yani. Şöyle o sallanmayı açsa o sallanmayı, o kaliteyi de verdiğinde maalesef fiyat yukarı yukarı doğru devam etmek zorunda kalıyor. Yani biraz teknolojiyi arttırdıklarında hemen fiyat yukarı doğru çıkıyor. Sağ koltuk altı granajımız da güzel. Sorun yok. Yani hem çizik mizik de olmamış kazada çok şükür. Yani çok şanslı bir kazaydı bu. Buna vurmuşlar, yana düşmüş ama hiçbir şey yok motorda garip bir şekilde. Şimdi sağda şurada ufak bir detay yapmışlar egzoza ve egzozun boyutunu biraz büyük yapmış. Motoru da ne oluyor? Biraz daha kalın ve büyük olunca daha dolduruyor yani. Hani dolu dolu bir egzoz olmuş orada arkadaşlar.
Yağ tapamız fena değil. Şimdi arkadan bakalım motora, bakın stop tarafı çok beğendim, stop tarafını. Yani tasarım olarak güzel. Kalitesi ve plastik kalitesini de beğendim. En beğendiğim sinyaller abi. Arka sinyal çok iyi. Yani öyle bir yapmışlar ki yani hiç oynamıyor abi. Çok güzel. Bunların oynamaması demek kalite demek abi. Yani o arkada onu tutan şeyler de kaliteli demek oluyor. Şu arkadaki ufak plaka lambası arkadaşlar güzel olmuş. Artı olarak üstü de siyah ve parlak olmuş. Gayet güzel. Hani kötü bir plastikten yapmamış. Şuraya bir sticker atmış. Bu arada T V S'de öyle bir durum var ki artık satıyorlar motoru beyler. Sattıktan sonra hop Comolokko. Sattıktan sonra hiç bakmıyorlar. Stickerlarını bile ben yapıştırıyorum. Bak geliyorlar. R T R iki yüz alanların çoğu geliyor. Çoğunda sticker'ı yok. Sticker'ını yapıyorum. Bir de arkaya çanta demiri falan taktırıyorlar. Takıyorum ve o arada bin tane neredeyse hata oluyor abi motorlarda. Yani ya cıvatası yalama olmuş oluyor, ya cıvatalarında eksikler olmuş oluyor. Onları tamamlıyorum. Yani bana kalıyor iş. Yani servisler bu arada yoğunluktan olan sorunlara haberiniz olsun. Yani bu T V S şu an çok yoğunlaştı satışta ve servisleri de o kadar hızlı çalışmak zorunda kalıyor ki içeride maalesef tam oluşum olamıyor. Bazıları yapamıyor yani. Çoğu demeyeyim de yani yüzde sekseni uygun değil maalesef servis diye. Şimdi üstüne çıkacağım. Üstüne çıkayım göstereyim abi duruşunu. Bu şekilde duruyorum. Bu motor gidiyor bu arada. Gidiyor ama top speed yapma motoru değil. Bu tam bir şehir içi ara motorlar böyle. Ben şimdi Ümraniye'de olduğum için Ümraniye'den diyeyim Kadıköy'e giderim abi. Hiç sorun çıkarmaz bana. Yani Kadıköy'den çıkarım, canım sıkılırsa Beylikdüzü yaparım. O da, onda da sorun yok. Şimdi motoru açayım, farını falan görün. Hem çalıştırmış olayım motoru. Sesini de duymuş olun. Sesi de fena değil çünkü. Motorun sesi güzel. Biraz lift, lift de ses yapıyor. Beğenmedim sesi. Yani liftin, liftin daha çok ses yaptığından dolayı. Neyse aynaları dediğim gibi bu ayna kırılmıştı. Aynaları aslında çok sağlam. R T R iki yüzün biraz ufaltılmış hali. Gayet güzel. Arkayı iyi görebiliyorsun. Büyük aynaları var. Şöyle göstereyim. Bakın önden de bakın aynalara. Aynalar güzel. Şimdi Ntorq'un göstergesine bakalım. Ntorq'un göstergesini görelim abi bakın. Göstergesi bu şekilde hello diye karşıladı bizi. Hem dijital bir gösterge olmuş. Her şeyi eklemişler abi. Aynı anda neredeyse görebiliyorsun. Eko modu var abi. Eko, ekonomik modda kullanabiliyorsun. İşte biraz yavaş gidersen yetmiş seksenle Eko'da gitmiş oluyorsun zaten. Bu her motorda aslında hani hız yapmazsan, daha az devirli kullanırsan, işte e, hiç durdurmadan kullanırsan Eko moda geçiyor yani. Ekonomik mod bu zaten yani. Hani biraz daha gaz açarsam ekonomik mod ne oluyor? Yalan oluyor. Hepsinde aynı aslında. Bunlar da işte ek teknoloji olarak verdik diyorlar, veriyorlar. Ha az mı yakıyor? Evet. Bu arada yakıtı, yakıtını beğendim. Az yakıyor.
Koltuk selesi fena değil ama ben oldum olalı arkadaşlar böyle durmak hoşuma gitmedi. Yani ben böyle motosiklet kullanmayı hiçbir zaman sevemedim bir türlü. Ondan dolayı hayatım boyunca bu şekilde bir motora binmeyeceğim muhtemelen. Siz tabii tercih eder misiniz etmez misiniz bilmem. Bu bana göre değil. Hani diyorum ya, ben naked kullanıyorum mesela. Bazılarına göre naked sevmiyorlar yani. Ben en, en çok naked motorlardan hoşlanıyorum. Çünkü daha iyi hükmedebiliyorum. Daha çok hoşuma gidiyor. Neyse, böyle oturmak benim hoşuma gitmiyor demek istiyorum. E, ama sığıyor muyum? Sığıyorum. İşte param, işte bütçem çok az. Mis gibi abi. Alır binerim yani, öyle söyleyeyim. Şimdi öbür tarafa geçelim. Geldik abi bu tarafa. Bu taraftaki manetimizde de ufak bir rütuşa ihtiyaç vardı. Şuraya ufak bir rütuş yaptık arkadaşlar. Manet çünkü sağa sola değmiş abi ama başka hiçbir yere motor değmemiş abi. Bak motorda hiç öbür tarafta da yok, burada da yok. Anahtarla açıyorsunuz arkadaşlar seleyi. Arkada bakın kırmızı detaylı bir tane arka amortisör koymuş. Bir tık sert ama güzel iş, işlevini yapıyor. Kalitesi de fena değil arkadaşlar. T V S kötü motor yapmıyor. İyi motor yapıyor dediğim gibi. Maalesef servislerinde çok büyük sıkıntılar var. Hava filtremiz burada. Zaten sorun yok. Motorun kilometresi de yok bu arada. Debriyajını açtık, baktık. Debriyajında da sorun yok. İşte kayışına baktık, kalitesine baktık. Gayet güzel. Arka balatasının da kalitesini beğendim. Kullanılabilir dediğim gibi. Şuradaki conta hoşuma gitmedi ama o benim, benim hani hoşuma gitmez normalde. Zaten bir milyonluk motor değil. Olabilir. Orada biliyorsunuz şanzıman ve yağı var. Ondan dolayı o, o kısma hani böyle sanki bu zamanda, yani bu yüzyılda contasız yapılabiliyor. Yapsınlar abi ama yapmıyorlar. Neyse, debriyajı da bu şekilde dediğim gibi ufak bir debriyaj. Zaten motor da ufak, yüz yirmi beşlik. Mahalleler arası gezme motoru abi benim için. Ha, Şile mesela buradan Şile altmış beş kilometre gider mi abi? Gider. İki kişi gider mi? Gider. Şişer mi? Şişmez abi ama yavaş gidersin. Hani yavaş yavaş tın tın gidersin. E, o da bir nimet abi. O da bir nimet. Yoksa buysa abi şansın, bunu alacaksın, kullanacaksın abi. İlla bunu al demiyorum yani. Bütçen neyse o motoru alacaksın ama Çinlerden uzak durmamız gerekiyor. Bak ben uyarıyorum. Her videomda uyarıyorum arkadaşlar. Çinlerden uzak durma. Bak ya Çinlere yalakalık yapsaydım şu an takipçim de uçardı. Tamam mı? Takipçim de yürür giderdi. Ama insanları korumayı istediğim için bana tepkililer abi. O tepkili olan arkadaşlar ilerleyen zamanda o motorda yaşadığı sorunlardan dolayı illaki şöyle dönüyor. Diyor ki ya abi haklıymışsın. Tamam haklıyım ama o zaman küfür ediyorsun. Küfür etme abi. Ben bir şey söylüyorsam buraya gelen giden motorları görüyorsunuz herhalde. Kör değilsinizdir. Hani size boşu boşuna bir şey anlatıyor olabilir miyim sizce? Niye anlatayım? Bir de o gelen motorlar bana yine gelip ben bana tamir ettiriyorlar. Benelli mesela kimse tamir edemiyor abi yüz yirmi beşesi. Getirin bana, neyi varsa yapıyoruz biz mesela. Kaçarı kuçarı yok. Buradan yapılmadan çıkan motor yok arkadaşlar. Şimdi alt seleyi açıyorum. Seleyi bir görelim hep birlikte. Şöyle bakın abi selesine. Şimdi bakın alt selenin şu yanları çıkarttım. Şuradaki kalitelere bakıyorum. Çok ince abi. O kadar ince ki yani Ee, Çin'den hallice diyorum ya her zaman, Çin'den hallice. Çin alacağını bunu kesinlikle zaten tercih et. Aralarında ben kıyaslama bile yapmıyorum, öyle söyleyeyim size. Şimdi altını açıyorum. Altını açtım arkadaşlar size. Motor kısmı da bu şekilde. Bloğu büyük, yani olması gerekenden bir tık büyük de şunlar tabii ki yüz yirmi beşlik olduğunu hemen belli ediyorlar maalesef. Bunun motorunu yapmak falan da kolay, öyle zor değil. Pataküte girdim mi yarım günde yapılacak bir motor. Benzin deposu plastik. Bu sistemde gayet iyi bir sistem, kaliteli bir sistem, bir sorun olmayan bir sistem. Aklınızda olsun. Neyse, burayı gördüysek arkadaşlar, şimdi motoru size ufak tefek tanıtmaya çalıştım. Benzin alacağı yer arkada burada. Ntorq diye de yazmış zaten benzin deposunun üstüne. Motor genel olarak tasarımsal olarak da güzel. Ben beğendim. İşime gelir, hoşuma gider. Alır mıyım? İşte benim için en uygun motor fiyatı buysa, hani alabileceğim en uygun motor buysa o parayla tercih edebileceğim bir motosiklet. Fren sistemleri de iyi çalışıyor motorun. Tanıtmış oldum. Yani biraz övdüm, biraz sövdüm. Servislerini anlattım. Yani dinleyenler dinlesin. Çünkü öyle iki üç dakikada kapatıyorlar abi videoları. Yani üç beş dakika dinleyip ya da ileri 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 almayın abi. Dinleyin. İnce detay size bilgi veriyorum burada yani. Şimdi arkadaşlar bak, burayı açtım göstermedim. Şu kask olayını da göstereyim. Altına kask giriyor mu? Bakın önce görün. Onu da görmüş olun. Çünkü bunun altındaki hacmi bir kask için yeterli değil. Maalesef böyle kalıyor. Bu kask için yeterli değilse sizin kaskınız için de yeterli değildir abi. Ondan dolayı aklınızda olsun. Ya her şeyini hemen hemen göstermeye çalışıyorum size. Motoru bilin yani, görün. Ona göre alacaksanız ona göre alın. Çok böyle aklınıza takılan bir şey olursa bana mesaj atın abi WhatsApp'tan. Ulaşın, ben zaten elimden geldiğince dönmeye çalışıyorum size. Bu arada son olarak da şunu söyleyeyim ben size. Videolarımı abi hype listesinde en tepeye taşıyorsunuz. Sağ olun. Vallahi sevgi alışverişim var ya sizde muhteşem. Teşekkür ediyorum bana, beni desteklediğiniz için. Beni desteklerseniz abi ben de size daha iyi içerikler, yani işimi gücümü bırakıp ustalığımı daha iyi içerikler üretirim. Instagram'dan beni takip ederseniz orada da şunu göreceksiniz. İçeride yapılan işleri ben hikaye olarak atıyorum abi. İzletiyorum, yapıyoruz işleri. Pataküte neler yapıyorsak tık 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 atıyorum elimden geldiğince. Instagram'dan da beni takip edin arkadaşlar. Bu motosiklet hakkında konuşacaklarımız bugün bu kadar. Analiz Moto Eksper'den bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bizi desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.